Herkese merhabalar. Fifa Manager Efsanesi kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bu videoda Fenerbahçe ile karşılaşacağız. Ligin 34. haftasındayız ve sizlere ilginç bir durum göstereceğim. Bakın şöyle takımımızın kadrosunu göstereyim hemen. Neredeyse tamamı sakat. Önemli futbolcuların Gonçalves, Erakovic, Diego Rolan, Hakan Mansız ve onun haricindeki oyuncular da kart cezalısı. En önemli forvetimiz Birligea yine kırmızı kart cezası. Sezonun yarıdan fazlasını ben bu şekilde geçirdim. Dolayısıyla bazı maçları da sizlere çekmedim. Böyle puan durumunu göstermek istiyorum. Bakın 5. sıradayız. Yani zaten en önemli golcümüzü de Fenerbahçe'ye sattık. İşte Cetkovic şu anda lig lideri, yani ligde gol kralı ve gerçekten çok kötü bir durumdayız. Son 5 maç ligde ve en azından diyorum ki Avrupa kupalarına gidebilecek kadar bir puan alayım ama takım son haftalarda gerçekten çok kötü bir durumda. Bakalım neler olacak. Takımda işte görüyorsunuz bayağı morali bozuk oyuncular da var. Genç takımdan oyuncu almayıp da böyle dışarıdan oyuncularla bir şeyler başarmaya çalıştığınız zaman böyle takımda işte niye o fazla maaş alıyor da ben daha az alıyorum diye oyuncular birbirleriyle kavga halinde ve tabii ki kadro da çok fazla geniş olduğu için moraller bozuk takımda açıkçası. Bakalım buradan nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Fenerbahçe maçı önemli bir maç. Lig lideriyle beraber. Yani bu videoda size şeyi anlatmak istiyorum. Muhtemelen bu maçta çok ağır bir şekilde bir mağlubiyet alacağız. Çünkü doğru düzgün görüyorsunuz forvetimiz bile yok. Ve en önemli oyuncularımız da yine sakat. Yani 3. sezon tamamen hatta 2. sezonun sonundan 3. sezonun tamamına kadar sakatlıklarla uğraştık desem yeridir. Sürekli sakat futbolcular, morali bozuk oyuncular derken bir türlü şampiyonluk hedefimizi gerçekleştiremiyoruz. Tabii ki bunları oyun içerisinde tecrübe etmek de önemli bir durum. Ben oyunu yıllardır oynuyorum ama ilk defa böyle direkt kulübü Süper Lig'den başlattım. Onun da sıkıntılarını yaşıyoruz zaten, görüyorsunuz. Yani ben Böyle bir macera olsun diye, hani Süper Lig'den alt liglerde canını sıkılmasın diye başladım ama işte görüyorsunuz nasıl sıkıntılar olduğunu. Bakalım neler yapacağız bu maçta. Genç takımdan yine güzel oyuncular aldım. Burada scout ekibi güzel oyuncular buldu. Zaten Türkiye'nin en iyi genç departmanı bizdeymiş. Dünyanın da en iyi 78. sırasındayız. Daha da iyi olacaktır mutlaka. Evet. Şimdi maça geçmeden önce bir durumu göstermek istiyorum sizlere. Bakın. Sam Westerveld kalecimiz. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey, bakın şu işaret. Sakatlık prone dediği şey, yani bu şekilde bir görürseniz bir futbolcunun yanında böyle futbolcuları satın almanızı önermiyorum. Çünkü çok sık sakatlanıyorlar. Ben de zaten bu kalecimizin yokluğunda gittim. Genç takımdan kalecimizle maça çıkmak zorunda kaldım. En az 3-4 maç Yekta ile yaptık. O yüzden de bayağı bir maç kaybettik. Evet, daha fazla uzatmadan artık maça geçelim. Zaten yüksek ihtimalle bir hezimet yaşayacağız. Evet. Yani ben burada galip gelebileceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Kim atacak? Yani Kemal Rufe mi gol atacak? Kim atacak? Çok zor, sıkıntılı bir maç. Belki de bu sezon sizlere çektiğim bu son videodur. Artık 4. sezondan itibaren devam ederiz. Ben tamamen Avrupa Kupalarına katılmaya çalışacağım bu son 5 maçta. Son 5 maçın bir tanesi de zaten gördüğünüz gibi Fenerbahçe ile oynayacağız şimdi. Yani beraberlik bile çok büyük bir başarılı olmuş oluruz ama çok zor. Çok zor. Lig lideri zaten, golcüleri de hem benim sattığım forvet hem de dışarıdan da oyuncu aldılar. Çok iyi durumda şu anda Fenerbahçe ve şampiyonluğu zaten garantiledi Fenerbahçe. 3.
Every point is vital in this championship race.
Benim bu oyunu oynadığım şu anda bu sene yani 3 sezonda Fenerbahçe ikinci şampiyonluğunu elde etmiş oldu.
The three on offer here today are all that matter to these players. This is the moment they've spent the week working towards.
Evet, maç başladı. Veros sağ tarafa. Vecchia. Vecchia.
He enjoys every tackle almost as much as some players enjoy scoring.
Gidemiyoruz. Szymański. En-Nesyri. Wang. Vecchia. Evet, Szymański.
Alert defending, that could have been dangerous.
Zidane.
Happy to keep the ball.
Rufe.
Good interception.
Çok saçma oynuyor gerçekten.
Evet, Zidane güzel yere atamadı. Diallo.
Hoffenheim are certainly a side that can get at you in a couple of passes.
Şimdi Vecchia. Vecchia güzel geçti. Vecchia.
Coming at them from all angles here.
Evet. Kimse dokunamadı. İlk 8 dakikada gol yok. Grameni.
He's not bad in the air.
İrfan Can. Raskin.
Look at that for a pass.
En-Nesyri. Ona yapılan hareket faul.
He got that all wrong. Referee will maybe just pull out a card here, will he?
Bu arada oyunda çok fazla da kırmızı kart gördük. Onu da söylemek istiyorum. Son zamanlarda oyuncularınızın morali eğer bozuksa çok fazla şey yapabiliyorlar. Yani kırmızı kartlık durumlar ortaya çıkabiliyor.
He looks like he's taken a bad knock there. The referee is showing a yellow card for the challenge.
Onu da söylemek istiyorum. Bunlar da aklınızda olsun.
Another day he could be making the long walk now.
Evet.
He's a lucky boy to only get a yellow. That's their first substitution of the match.
Raskin.
Into the penalty area.
En-Nesyri.
Got a hand to it.
Kaleci çıkardı. Korner.
Can they make the most of this? It's a corner.
Genelde Fenerbahçe maçları bayağı bir izlenmiş kanalda.
That's a waste of a corner. Keeper dealt with it comfortably.
Teşekkür ediyorum. Lütfen bu videoyu da beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Solid header.
Viveros, sol tarafta boşluk var. Grüber.
Searching ball.
Grüber o boşluğu kullandı.
Keeper saw it all the way.
Orta ve Livakovic. Tabii bazı taktikler yapacağım. İlk yarıda biraz takımı görmek istiyorum. İrfan Can, Szymański, şimdi Wang.
That's a good pass.
Savunmamız başarılı.
That kind of defending can break the hearts of opponents, to mount so much pressure and get nothing from it.
Vecchia, Rufe.
So frustrating.
Rufe çok kötü gerçekten. Artık yaşlandı. Evet. Grüber. Grüber. Grüber.
He's got the talent to run rings round a defence on his day.
Güzel gidiyor. Keşke biraz daha sürseydi topu.
Nice touch.
Evet, İrfan Can geri döndü. Szymański. Bir daha İrfan Can.
Read that well. Great positional play.
Zaten bu dakikaya kadar nasıl gol yemedik? Hayret ediyorum. Evet, Rufe. Şimdi Viveros içeriye girdi.
Has to shoot.
Şutunu attı.
To tip it away.
Livakovic çıkardı. Ve korner.
Referee's pointed to the corner flag.
Duran toplardan bakalım, belki gol bulabiliriz. Belki. Orta geldi.
Straight into the keeper's hands.
Ve Livakovic.
İkinci yarıda kesinlikle Rufe'yi oynatmak istemiyorum.
Decent kicker of the ball, this keeper.
Berbat oynuyor. Ama başka da oyuncu yok. Başka forvet de yok. Bir rotasyon yapmayı düşünüyorum orada ama bakalım.
Keeping the ball well, encouraging each other to get forward.
Evet, Gürüver.
Good cutting.
Viveros.
Oh, he's won the ball in a dangerous position.
Bir türlü gidemedi.
Stopping their progress.
Grameni ve uzaklaştırdılar. Şimdi Lopez. Lopez'in ortası.
Does head the ball well, doesn't he?
Evet, yine uzaklaştırdılar.
Lovely long ball there.
En-Nesyri. Semenov. Gürüver. Viveros. Yanlış yere.
Passing it around.
Wang. Şimdi Zidane aldı. Viveros. Sol tarafta boşluk var. Gürüver. Gidemedi Osayi Samuel'den. Diallo. Evet, Rufe. Viveros. Viveros vurdu, kaleci Livakovic.
Goalkeeper's touch it. It's loose.
Evet. Çok da kötü oynamadık ama nereye kadar? Tabii kondisyon bitince işimiz zor. İlk yarının sonlarına doğru çok gol yediğimizi biliyorum ben.
Makes good use of the ball, doesn't he?
Evet, Zidane.
Knows how to pass the ball.
Rufe demedi. Zidane, yapılan hareket faul.
Can't afford to give away too many free kicks, you know.
Şimdi Djiku.
Played a nice ball.
Raskin. Rufe. Evet, şimdi Vecchia. Hızlı çıkalım. Vecchia. İki kişi koşuyor.
In fact, they will get a free kick here.
Faul var.
It was a foul.
Evet, Zidane kullanacak. Theo Zidane. Theo Zidane'ın ortası ve Livakovic.
Cut out by the keeper.
Ligin en iyi kalecisi bu arada Livakovic. Salih'ten Gürüber'e.
He does see things around him. Everyone knows their roles and areas when they're defending.
Evet, Osayi Samuel yine çok başarılı.
It's a zonal system.
Raskin, En-Nesyri, İrfan Can çok güzel paslaştı.
Pass, isn't it?
Fenerbahçe, Wang gidemediler. Evet.
Half-time is just around the corner now, and we are yet to see a goal in this game.
Rufe, Rufe, Rufe çok kötü pas.
Yes, nice ball.
Szymański. Evet, Wang'la geliyorlar. Faul yapmamız lazım.
Now, will he finish this one?
En-Nesyri vurdu.
Just got enough of it. This goalkeeper is some player.
Parmaklarının ucuyla kalecimiz kornere çeldi.
What a terrific save.
Evet, İrfan Can'ın ortası ve kalecimiz Westerveld.
Never got it from the keeper.
Goalkeeper clears his lines.
Rufe kafayla indirdi. Sol tarafta Grüber var.
Beautifully struck pass.
Grüber'in pası çok uzağa bir pas. Viveros almayı başardı.
I score.
Viveros ortayı yaptı.
Has to try and cross it here.
Arka tarafa Vecchia vurdu.
Keeper knocked away by the keeper. Brilliant stop from the goalkeeper.
Livakovic ve korner.
He's on fire. Now here comes the corner.
Güzel bir ilk yarı. Evet, ortamız geldi. Ve Fenerbahçe taça gönderdi topu. Bakalım son bir hata izin verecek mi hakem? Evet, geri oynadık ve ilk yarı bitti.
Half time here, and the teams go in with nothing between them.
Haven't seen a lot by the goalkeeper, have we, Clive, in that opening 45 minutes?
Şimdi dediğimi yapacağım.
It's all been pretty much happening in the middle of the midfield.
Kemal Rufe fazla bile oynadı. Cama çok genç. O yüzden Jama'yı bilmiyorum oyuna alsam mı? Başka kimseyi de alma şansım yok. Mecburen Jama'yı alacağım. Oyuna daha çok genç. Bakın. Genç takımdan çıkardım. 17 yaşında. Jama bir asisti var. Ama onu oynatacağım. Çünkü Rufe bayağı kötü bir durumda. Evet. Tek değişikliğim bu olacak.
One or two fans still making their way back to their seats, but we are underway for the second half.
Bakalım Cama gençliğiyle bir şeyler yapabilir mi? En azından topu ayağında tutsun. Cama pası attı. Vecchia. Vecchia güzel geçti. Vecchia penaltı alır mı?
Plenty of players committed to this attack.
Aldı. Bakın hissettim.
Penalty!
Daha almadan.
And to make matters worse, I think he's reaching for a card.
Evet.
It's yellow.
İnşallah atarız bunu.
The referee has taken his name. You'd expect him to be a cool penalty taker.
Evet. Geldi. Theo Zidane ve gol.
It's in.
1-0. Seyircilerin uğultusunu duyuyorsunuzdur. Gayet güzel bir atmosfer.
Early stages of the second half, and there's no goal in the game.
Bakalım nereye kadar sürdürebileceğiz bunu.
Oh, yes.
Evet, İrfan Can En-Nesyri'ye gelmedi. Evet. Şimdi yine Vecchia.
They're picking each other out with ease here.
Vecchia gidemiyor çünkü enerjisini bayağı bir aldılar az önce. Vecchia çok kötü bir pas.
Pass wasn't really on there, was it?
Şimdi alalım o topu. Salih. Ona yapılan hareket faul.
Well, it was a foul, and a pretty bad one.
Evet, sarı kart çıktı En-Nesyri'ye.
What's the referee going to do about it? The referee didn't like that at all. It's a yellow card.
I hope the rest of his team are taking note.
Şimdi Semenov'dan
This referee's not messing around today. That's now two of them in his book.
Viveros'a.
Has he got a finish? Oh, how good is this keeper?
Viveros vurdu.
If that one had gone in, it could have been all over.
Livakovic yine başarılı. Evet.
Keeper just getting it downfield.
Livakovic gönderdi şimdi. Cama. Jama'dan sağ tarafa başarılı bir pas.
Can he make the most of this?
Vecchia. Evet, yine bırakmadı topu.
Just get it in now.
Hadi güzel bir orta. Geldi.
Delivery from the fullback.
Viveros ve ikinci gol.
A crowd going absolutely wild to Listen to that noise!
Fenerbahçe'ye Şok yaşatıyoruz adeta.
Finish. That's why they've been looking to get the full-back forward.
Yok böyle bir maç.
He can cross the ball as well as anyone.
Yok böyle bir maç. O kadar sakat olmasına rağmen Fenerbahçe karşısında 2-0 öndeyiz.
Away we go again. Scores 2-0. Not wasting possession.
Şu anda en azından berabere kalabileceğimizi hissediyorum.
Away to the ball.
Evet, Vecchia hadi dostum.
There are times when he tries to win the match on his own.
Vecchia çok güzel bir koşu yaptı. Orta geldi ve Livakovic.
It just finds its way into the hands of the keeper.
Evet. Jama gerçekten birçok milyon dolarlık oyuncudan, milyon euroluk oyuncudan daha iyi oynadı.
Upfield then.
Oyuna girdikten sonra çok güzel pas paylaşımları yaptı.
Seized upon by the keeper.
Topu yukarıya Vecchia'ya iyi bir şekilde aktardı ve golde de payı var. Jama'nın iyi ki oyunu almışım. Nokta atışı bir değişiklik oldu.
Knocking the ball about now.
Gençliğini gerçekten kullandı. Evet, Gürüber sol taraftan hızlı geliyor. Hadi Gürüber.
He can certainly run with the ball, can't he? He cross it.
Güzel bir orta yap.
Too close to the goalkeeper.
Ve yine Livakovic kedi gibi yine topladı topu. Evet. Zamanı eritmemiz lazım bir şekilde.
Just clearing his lines.
Jama helal olsun sana.
Well, they've got it back, haven't they?
Evet. Şimdi Vecchia topu aldı.
His opponent wanted the ball more than he did.
Jama'ya bıraktı. Jama. Jama'dan evet. Kötü bir pas.
Quality ball.
Olsun, o kadar olur. Zidane. Vecchia. Şimdi hızlı bir top. Viveros'ta offside olabilir mi bu? Hayır, offside yok. İçeride Jama var. Jama vurdu ve gol.
Yes! The crowd going absolutely wild!
Jama vurdu ve gol.
A goal that means everything to them.
İnanılmaz mutluyum şu anda. Çünkü genç takımdan daha 17 yaşında
He is so hungry.
Manchester United manager is always looking for a striker to stop flanks, and the confusion they created that goal.
bir futbolcu çıkartıp Fenerbahçe'ye gol atmak ve ilk golünü Fenerbahçe'ye atması harika bir olay oldu.
Manager's still got one or two options available to him.
3-0. Bakın nokta atışı bir değişiklikle maçın kaderini değiştirdik.
This is the first substitution he's made.
3 golü de ikinci yarıda attık.
Rolling it around nicely.
Harika. Şu anda bu maçı kazanacağımıza %100 inanıyorum.
Intelligent header.
Umudum hiç yoktu bu maçla alakalı ama gerçekten şu anda süper bir oyunla bu maçı kazanmayı başarıyoruz.
Got the ball back here. That will be nothing more than a goal kick.
Tabii kalecinin de payı çok yüksek.
And another change there from the manager, his second of the night.
Kalecimiz bu maçta çok güzel oynadı. Evet, şimdi değişiklikler yapalım. Artık çok da şey değil açıkçası. Bizi sıkıntıya düşürecek bir durum yok. Evet, Emers'i alıyorum Zidane'ın yerine. Osei'yi alıyorum Grameni'nin yerine. Bir değişiklik hakkımız kalsın yine. Bakalım Fenerbahçe ne yapacak? Cevap verebilecek mi?
Kept it on the chest.
Şimdi En-Nesyri. Evet, uzaklaştırdık.
Thumped away.
Viveros ve Gürüber. Keşke her maç böyle oynasak.
How quickly they flood their attack. They Really like to get on the front foot.
Takımdaki çürük yumurtalardan kurtulabilsek gerçekten takım çok güçlü olacak.
What a good pass that is.
Ve sakatlıklardan da tabii ki kurtulabilsek harika olacak ama başımızı bir türlü kurtaramıyoruz.
Do get numbers back behind the ball.
Wang çok iyi bir oyuncu gerçekten. Çok hızlı. Bakın ceza sahasına kadar girdi neredeyse.
What a run this is.
Wang gidiyor ve savunmamız engelledi. Grameni,
Picking his man out superbly.
Giriver, Zidane'dan evet çok güzel bir yere Viveros.
Promising.
Hadi Jama bir gol daha at.
Might switch it in here.
Evet ona gelmedi. Vecchia Fenerbahçe uzaklaştırıyor. Bir gol yiyeceğiz galiba.
Now he's in a good position.
En-Nesyri, Wang. Evet durdurduk.
Oh, that's brilliant collective defensive work.
Viveros. Evet top ona gelmedi. Şimdi Wang bomboş kaldı.
There could be danger here. Can't score from there, can he?
Wang vurdu.
I say!
Demiştim gol yiyeceğiz diye. Çok güzel bir gol attı.
You feed him, he will deliver.
Şöyle Fenerbahçe'nin de golünü görelim.
It was the goalkeeper who got the vital touch.
Oo, 90'a çok güzel gol attı.
Amazing! And a change of faces here.
Ama artık çok geç tabii ki. Ve son bir değişiklik daha yapmak istiyorum. Musavi mi yoksa Aaron Green mi? Aaron Green'i almak istiyorum ben oyuna. Evet, Aaron Green sol tarafta oynuyormuş. Böyle Salih'in yerine Aaron Green'i alalım. Ve değişikliklerimizi tamamlamış olalım.
All change. That's given everyone something to think about.
Artık çünkü 87. dakika. Bu saatten sonra da Fenerbahçe bir şey yapamaz. Zaman kalmadı.
Just got a foot to the ball, didn't he? No booking, but free kick inevitably given for the sliding challenge.
Evet, Jama'ya yapılan hareket faul. Sol tarafa atıyor Diallo ama evet gelmedi. İrfan Can'dan Çetkovic.
Got into a good position.
Evet bizim sattığımız forvet Çetkovic çok tehlikeli bir oyuncu ve golünü atıyor.
Referee has told the fourth official the... Now here's a chance. Score!
3-2.
There was no danger of him missing that one.
İşte sattığımız futbolcuyu görüyorsunuz. Bakın 9 milyona sattık onu.
They within touching distance now, but time's almost up.
Nasıl bir golcü olduğunu görün. Bize de golünü attı. Evet 3-2. Fenerbahçe 4 dakikada 2 gol buldu şu ana kadar.
He's got the ball back. Now he's looking for a teammate.
İrfan Can. Evet Çetkovic. İrfan Can. İrfan Can'ın önünde kaldı.
Might still fall for them.
Fenerbahçe az daha 3. golü de atıyordu. Çok ilginç bir pozisyon ve bitti.
It's been a very, very interesting game.
Evet, yüreğim ağzıma geldi gerçekten.
3-2 here at the final whistle.
Ben gol dedim hatta. Son anda Fenerbahçe'den kıl payı galibiyetle ayrılıyoruz. Evet, gerçekten güzel bir maçtı. Şöyle maçın oyuncusunu gösterelim. Viveros 2.4 milyon euroya aldım. 3.9 milyon euro şu an değeri.
Ve böylelikle 4. sıraya yükselmiş olduk. Güzel. Umarım son 4 maçımızı da kazanırız. En azından ikincilik hedefimi gerçekleştirmek istiyorum. Evet. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.